Oh be, sonunda her şeyi söyledim. O kadın senin canına kastederken öyle susmak cehennem gibiydi.
Biliyorum canım. Ama biraz yavaş.
Pardon canım. Öyle heyecandan kaptırıp gitmişim. İyi misin sen?
İyiyim, merak etme. Sadece hala bütün bunların gerçek olduğuna inanamıyorum.
Ben de inanamıyorum aşkım. Ama hepsi gerçek. Bitti artık. Seni ne olursa olsun o kadınla yalnız bırakmamalıydım. Planımız ne olursa olsun buna izin vermemeliydim.
Sevgilim, sakın böyle düşünme. Senin hiçbir hatan yok. Hem bir önemi de yok. Sen yanımda olduğun sürece hiçbir şeyden korkmuyorum ben.
İşe bak Aynur Hanımcığım. Ya şimdi ne olacak derken Demir rest çekti.
Ya Gönül Hanım, ben hiçbir şey anlamadım. Bahar'la Demir sevgili miydi? Onlar ayrılmamış mıydı?
Onlar ayrılmışlardı, sonra kavuştular. Neyse ben sana sonra hepsini anlatacağım Aynur Hanım.
Eh be abla. Senin aklına uyup Bahar'la Şeref'in arasını yapmaya kalktım bir de. Yıllar önce anasından ayırdığımız yetmedi sanki. Bir de sevdiğinden edecektik yavrucağı. Ah aptal kafama.
Aynur Hanım. Hadi gidelim, hadi.
Ana yüreği işte. Yavrusu olduğunu bilmezken bile nasıl seviniyor.
Aysun deliye dönmüştür. Şimdi daha da beter saldıracak üstümüze bu öfkeyle. Tüm gücüyle yok etmeye çalışacak bizi.
Merak etme canım. Artık ona fırsat vermeyeceğiz. Elimizde çok büyük bir koz var.
Ne kozu?
Silahın yerini kimin bildiğini artık biz de biliyoruz.
Şeref'in arkadaşı.
Evet canım. Sana açıkça aşkımı ilan etmemi sağlayan da o zaten. Eğer tahminim doğruysa bulmamız an meselesi. Hemen vakit kaybetmeden o silahı alacağım. Sonra Aysun'u kıskıvrak yakalatacağız.
Tamam. Ama tek başına gitmeni istemiyorum. Ben de geleceğim seninle. Bakma bana öyle Demir. Biz bu işte birlikteyiz. Yalnız gidemezsin. Bir şey demedin hala. Bensiz gitmeyi düşünmüyorsun değil mi?
Ah, Gönül ablalar da geldi.
Ah benim Demir sana oğlum. Helal olsun oğlum. Bahar kızım sana da geçmişler olsun. Bak sevdiğinle kavuştun artık.
Evet Gönül abla, kavuştuk. Artık rol yapmakta, ayrı kalmakta yok.
Bahar.
Kızım ben Demir Aysun Hanım'la nişanlanınca şey sandım.
Aynur abla, biliyorum bir sürü şey gizlemek zorunda kaldık senden. Ama artık her şey yoluna girdi.
Ya vallahi benim kafam allak bullak oldu. Şimdi ne oluyor yani hiçbir şey anlamadım.
Aynur Hanım ben sana her şeyi anlatacağım merak etme. Ama burada konuşmayalım. Hadi bana gidelim. Bahar bir kendine gelsin, bir lokma yemek yesin ha?
Siz gidin Gönül abla, biz gelemeyiz. Demir'le halletmemiz gereken çok önemli bir iş var.
Ne iş öyle Bahar'cığım? Sırası mı şimdi?
Silah bulmaya gideceğiz Gönül abla. Daha da geç olmadan arayıp bulmamız lazım onu.
Silah ne oluyor? Ay bir dakika, ben anlatacağım sana. Demir oğlum, polislere bıraksanız da bu işi. Niye siz gidiyorsunuz?
O iş öyle olmaz Gönül abla. Silahın doğru silah olduğunu öğrenmemiz lazım. Eğer o silah cinayette kullanılan silahsa Şeref'le Aysun'u uyandırmamamız lazım. Tek atımlık bir kurşunumuz var. Boşa harcayamayız.
Anladım, anladım oğlum da Bahar daha yeni çıkıyor hastaneden. Bir gücünü, kuvvetini toplasaydı böyle olmaz ki Bahar'cığım.
Ben de öyle dedim. Yalnız gideyim dedim ama...
Boşuna ısrar etmeyin. Tek başına tehlikeye atılmanı istemiyorum artık. Ayrıca babama da borçluyum bunu. O yüzden daha fazla tartışmayalım. Hadi gidelim.
Bahar. Bahar.
Tamam. Bir dakika durun, tamam. Sorun yok. İyiyim ben. Sadece yorgunluktan başım döndü. Bir şey yok.
Bahar'cığım.
Bahar bak yapma böyle kızım.
Boşuna ısrar etmeyin. Demir'i yalnız göndermeyeceğim.
Tamam gönderme. Gönderme Bahar'cığım. Ama önce bana gidelim hep beraber. Sen öyle bir yemek ye, bir kendine gel. Ondan sonra Demir'le beraber çıkıp gidersiniz. Ama daha bak hastaneden yeni çıkmışken direkt gitme kızım. Sonra gidersin Demir'le evden.
Evet, bence de iyi fikir.
Olur mu ki öyle? Sen hemen gitmemiz lazım diyordun.
Hiç önemli değil. Gönül abla haklı. Sen önce bir toparlan, sonra gideriz.
Ama peki.
Hadi gidelim. Hadi.